Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün solucan ile yayın ve sazan avına geldik. Bakalım nasibimize hangi balıklar çıkacak. İzleyip görelim. Güzel bir avlak yerindeyiz yine. Güzel bir havaledeyiz. Bizim kendi Osmancığımızın barajındayız. Allah nasip ederse güzel balıklar tutmayı hedefliyoruz. Rastgele. Misinalarımızı attık, bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasibimize hangi balıklar gelecek. Bugün güzel hava var. Hava çok güzel. Avlak yeri güzel. Gölge bastı. Esiyor hafiften. Bakalım. Rastgele. Arkadaşlar tuttum geliyor. Bakalım ne balığıymış. Küçük bir şey olduğu kesin de. Ama ne? Bir bakalım bakayım. Sazana benziyor. Evet, sazan çiziyor. Evet, götürüyor. Limit altı bir sazan sanırsam. Balığımızı aldık arkadaşlar. Hemen kancamızı çıkaralım. Kancamızı çıkarttık. Ölçelim bakalım kaç santimmiş. Kaç santimmiş? Tam 30 santim arkadaşlar. Hemen geri salıyoruz. Bizim limitlerimizin çok altında bu balık. Hemen balığımızı geri iade edelim. Burası yüksek olduğu için arkadaşlar yüksekten atmak zorundayız. Aşağı inecek bir durumumuz yok. 1 metre var yaklaşık suyla arası. O yüzden hemen balığımızı geri iade ediyoruz. Haydi bakalım. Abilerini çağır. Bizim bu barajda gümüş balığı olmadığı için solucanla avlanıyoruz. Solucan alışık buranın balıkları. Gümüş balığı olsa gümüş balığına da değerdi. Mutlaka değerdi diye düşünüyorum. Bakalım bir tane sazan aldık. Gerisi gelecek mi? Onu da geri saldık zaten. Limit altıydı. Tuttum geliyor. Bakalım ne balığıymış. Oo, çok ufak bir sazan. Arkadaşlar ya. Çok ufakları geliyor ya. Şuna bakın. O kadar küçük ki minnak minnak. Gel bakayım, gel kuzum.
Hemen bunu salalım geri. Balığımızı. Yatıyor da küçücük. Anam anam yavrum benim. Sen niye böyle küçüksün? Büyükleriniz nerede sizin? Hemen geri salalım. Arkadaşlar burası yüksek olduğu için balığımızı atmak zorundayız. Atıyoruz. Hoppa. Şimdi solucanımızı takacağız kancamıza. Solucanlarımız burada. Kimisi sallandırıyor. Ben pek fazla sallandırmayı sevmiyorum. 3 defa gövdesinden geçirip bırakıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi misinamızı atalım. Mümkün olduğunca uzağa atmaya çalışacağız. Evet, misinamızı attık. Arkadaşlar hava kararmaya başladı. Avlak yerimiz gece nasıl çalışıyor onu şöyle bir görmek istiyoruz. Hava karardıktan sonra gece burada yayın değdiğini biliyoruz. Bakalım yayın balığı gelecek mi? İzleyip görelim. Rastgele. Bakalım neymiş? Oo, sazan. Küçük bir sazan. Yine minnak geldi ya. Arkadaş siz ne zaman büyüyeceğiniz? Bilmiyorum ki. Gece bile sazan geliyor. Hemen balığımızı geri atalım. Arkadaşlar gece bekliyoruz, yine sazan geldi. Bura yüksek olduğu için balığımızı atacağız. Hop. Ne güzel gitti. Hava karardı güzelce, iyice karardı. Yayınları bekliyoruz. Bakalım gelecekler mi? Normalde buradan yayın çıktığını iyi biliyoruz. Limit üstü yayınlar da çıkıyor. Limit altı yayınlarda. Ama bu zamana kadar hep sazan geldi. Bakalım bundan sonra hangi balıklar gelecek. Rastgele. Arkadaşlar tuttum, geliyor. Aha, hadi. Yine sazan ya. Otlara takıldı. Kurtuldu.
Değiyor arkadaşlar şu anda. Tuttum arkadaşlar, çekiyorum şu anda. Oo. Güzel bir balık. Bakalım neymiş. Yine çiziyor. Sazan olma ihtimali yüksek. Evet, sazan. Evet. Arkadaşlar avladığımız yer o kadar yüksek ki balıkları çıkartmak zor oluyor. Bakalım gelebilecek mi? Geldi. Hoppa.
Limit altı.
Limit altı bir sazan daha aldık.
Limit altı.
Evet. Yani 40 santim gelir de abi benim limit üstüm. Biliyorsun 50 santim üstü. O yüzden salacağım.
Sal abi, sal abi, sal abi, sal abi.
Balığımız büyük yoksa 40 santim rahat gelir arkadaşlar.
Büyüsün, büyüsün yine gelsin. Büyüsün yine gelsin.
Aynen, büyüsün yine gelsin. Hemen balığımızı atalım. Yüksekten. Hop. Sesi duydunuz yani ne kadar büyük olduğunu. 40 santim rahat gelir. Fakat 50 santim üstüne alıyoruz arkadaşlar.
Kiloyu dövsün kiloyu.
Aynen. Siz de böyle yapmanızı tavsiye ederim rastgele. Evet. Bakalım.
Evet.
O sazan. Limit altı ama olsun. Arkadaşlar zevki yeter.
Zevki yeter.
Vallahi zevki yeter.
Aha, şuna bak. Şöyle yere koyalım balığımızı.
Balığımızı kancayı çıkarttık. Geri salıyoruz arkadaşlar.
Ve saldık.
Hop, burası yüksek olduğu için atmak zorundayız. İyi seyirler dilerim. Şu arkadaş zile vurma anını niye çekmiyorsun diye yazmış. Ben de onu göstermek istedim sizlere. Güzel değiyor arkadaşlar. Bakalım, bekliyoruz. Sazan bu diyenler. Yine değdi. Hadi, hadi yavrum. Balık çekse bile almayacağım. Zile vurma anını sizler merak ettiğiniz için sizler için çekiyorum. Kutu çekiyor şu anda. Kasnağı sarıyor. Balık küçük olduğu için.
Ufak.
Aynen, dolaşmasın diye.
Fersiz geliyor böyle.
Fersiz geliyor.
Fersiz geliyor.
Mustafa Fersiz geliyor.
<laughs> Bak çiziyor sazan, bak bak bak.
<laughs> Aynen.
Bak ne kadar güzel çiziyor bak.
Aynen öyle.
Çek abi. Oo. Gayet de hareketli bir sazan ha.
Evet.
Geniş sazan.
Aha düşürdük.
Düşürdü mü?
<laughs> Düşürdük.
Olsun abi.
Rastgele büyüsün gelsin.
Rastgele. Aynen. Zaten atacaktık.
Limit altı olduğu için atacağız.
Bugün avımız çok güzel geçiyor inşallah. Limit altı balıklarımızı salıyoruz. Gerçekten çok zevkli bir av oluyor. Ayrılasımız gelmiyor bakalım buradan. Saat şu anda gecenin ikisi oldu. Halen değiyor. Aha tuttum arkadaşlar, geliyor. Neymiş? Lan bu ne birader? Takıldı. Oo, sazan. Sazanı tuttuk arkadaşlar ama çok ufak bir sazan. Bunu geri salmamız lazım. Kancamızı çıkarttık. Göstereyim size. Güzel bir sazan. Geri atalım, buraya yüksek olduğu için. Şöyle atacağız. Arkadaşlar avımız burada sona erdi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Rastgele.